Yine bir aylık sürenin geçtiğini tespitlerimizi yaptığımız ve bilgisayarın başına geçip 4 nolu hak edişimizi yapmak için programımızı açıyoruz. Makroları etkinleştiriyoruz. Bir nolu düğmeye basıyoruz. Tarihimiz 11. aydı bu. 12. ay olacak. 12. ay düzeltiyoruz. Hak edişimiz numaramız 1. Yalnız bu esnada İdare müteahhidin %10 dahilinde bazı ilave işler yapmasını istemiş. Onun da belgeleri gelmiş. Onun da şeyini giriyoruz. 24 11 2013'te belge ile %10 dahilinde işler istenmiş. O belgenin tarihi 2013 457. Keşif bedeli %10, 80 bin lira. Bizim ihale bedelimiz 800 olduğu için 880'e de yazdı, topladı. Ve buna uygun olarak bir de süre verildi. 24 aynı yazıyla. Eğer farklı yazı varsa onu da yazabilirsiniz. Arkasına tiremizi çekiyoruz. Alt tireyi. Belge no yine aynı 2013'e 457. Verilen süre 115 gün olması lazım. 15 güne göre 26 02 2014 2014 olmalı. Arkasına da tiremizi atıyoruz. Bilgilerimizi işledik. Hak edişimize girmesi için icmalını yazıyoruz. %10 dahilinde ilave imalatlar diyoruz. Bu sayfaya gelmesini istiyoruz. Aynı şekilde bizim pursantajın altına da icmal olarak yazıyoruz. %10 dahilinde ilave imalatlar. Siz istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Miktar %10. Onu yazıyoruz. Onu yazdığımızda 80.000 liramız otomatikmen geldi. Yalnız bu satır çok önemli. Onu biraz anlatayım. Burada kod denilen şey. Bu ne demek? Burada iki yazılı olanlar buraya kadar, Bu icmal kısmında iki yazılı satırda sen biriktirerek yaz demektir. 3 yazılı olanlar yine bu icmal kısmında 3'te bunları topla. Bizim %10 6. satırda olduğu için biz bunun da karşısına 6 yazıyoruz. Eğer biz bunu yazmazsak program bunu göndermez. Yani nereye yazacağını bilemez. Bu önemli. Şimdi bir nolu düğmeye basmıştık. İlavelerimizi yaptık. Sonra tespitlerimizi eski hakkedişe geçiyoruz ve buradaki ilave yeni şeylerimizi de yapıyoruz. %90, %65, %40, %70, bunları geçiyoruz. %70, %60, %70, %70. İşimiz biraz ilerlemiş gibi 95'e karışmıyoruz. %50, üst kaidesine karışmıyoruz. İlave işler de %50 yapılmış olsun ve direktmen 40 bine karşıya aktarmış olduk. Ve böylece 3 nolu düğmeye basarak 4 nolu hak edişimizi de yapmış olduk. Ve bunun tarihini düzeltiyoruz. 27 12 2013. Niye 27? Hak ediş halbuki 25'indeydi. Yani imza aşamasından biraz uzaklaşmış olabilir birkaç gün. O yüzden 27 yazdım. Yazıcıya gönderiyoruz. Hak edişimizi açıyoruz. Burada bizim %10 dahilinde 40 binin geldiğini görüyoruz. Ve birinci sayfada 80 bin lira hangi tarihlerde ne gelmiş onun da yazılmış olduğunu ve son iş bitim tarihimizin 26.2. Bizim buradaki 11.2'ymiş. 15 günü ilave edince 26.2.2014 olduğunu görüyoruz ve yazıcıya gönderiyoruz. Burada son satırların birbirine girdiğini görüyoruz. Bu bir hata. Bu şekliyle gönderilmez. Bunu siliyoruz. Düzenle diyoruz. Ve buradaki karışıklık gitti. Bizim makine mühendisimiz geçen hak edişte değişmişti. Onun adı da geliyor. Bunu da yazıcıya gönderiyoruz. Özetini açıyoruz. Özeti de 3 tanesini geldiğini ve %3 kesintilerinde 13.599.81 olduğunu görüyoruz. Yazıcıya gönderiyoruz. Böylece 4 nolu hak edişimizi de yaptık. Kaydediyoruz.